Bak bakayım motorun şarjı var mı? Bak bakayım motorun şarjı var mı? Motora bin bakayım. Motora bin bakayım. Çalıştır bakayım motoru. Heh. O ne koydun sen oraya? O ne koydun sen oraya? Tamam, sür bakayım motorunu sen şimdi. Sür, ayağınla sür. Didit, didit, çekilin, rüzgar geliyor. Didit, didit. Rüzgar geliyor, çekilin. Didit. O ata çarptın ama. Niye çarpıyorsun sen ata? Aha. Gaza bas. Bas gaza.